Tabii ya, bugün bir bilmediğimi yarın öğreniyorsam ben bu gelişmedir.
O ayrı bir konu, ayrı.
O değil, o değil. Şimdi
O manada
Hangisi?
hocamın sorduğum, ben
demiyorum. O manada demiyorum.
Evet.
müsaade eder misiniz? Yani
Biz kişisel olarak kendimizi geliştiririz, o doğru.
Tamam.
Ama
beyin
Yani
mesela beyin kapasitesi şu bu falan.
kapasitesinde gelişme var hocam. Var.
ha beyin olarak, biyolojik olarak.
Diyor.
Var.
Tabii var yani.
Var mı? Nasıl ispatlayacağız?
Beyin ağırlığından başlayabilirsiniz.
İşte yani ben ispatlayamam da biyologlar veya
Hayır, hayır. Yani bunu biyoloji yapmış durumda.
Ay beyin ağırlığı nasıl yapacağız?
evet.
O ölen kişinin beyni zaten çürüyüp gidiyor.
Hayır efendim, o öyle değil. Çünkü biz ölen kişinin kafatasında kapladığı beyin boşluğundan onun beynini modelleyebiliyoruz.
Evet. Doğru. Evet.
Onu modellediğimiz zaman o beynin ağırlığı, beynin...
Mesela kaç tane kafatası inceliyorsunuz?
Hocam yani herhalde yüz binlerce inceler. Yüz binlerce herhalde. Yani ben sayısını vermem o kadar çok ki. Yani bugün siz...
Deminki kuğular gibi olabilir sonra.
Hayır değil değil. Bakın öyle değil. Neden değil? Çünkü siz adım adım kafatası kapasitesinin geliştiğini görüyorsunuz. Mesela Neandertallerde başka, Boisei'de başka, Homo habilis'te başka. O kadar enteresan ki aynı anda yaşamış iki insan türünde bile başka.
İşte o.
Hayır, erkek ve dişi olarak da başka.
Neandertallerde başka. Tabii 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 yani.
Loblar, efendim dizilişler.
Peki buradan siz kendi doğrunuza varıyorsunuz söylediğinizden, hocamın söylediğinden, onayladığınıza göre.
Şimdi yalnız bu yetmiyor.
Ay yok şimdi olay, ben şahsen bu her iki fikre de katılmıyorum.
Hı hı.
Yani tabii ki ben olayı Kur'an-ı Kerim zaviyesinden ele alıyorum. Mesela Süleyman Aleyhisselam zamanında insanlar eşyayı uzaktan getirebiliyorlardı. Bir ilimle getiriyorlardı. Bugün eşyanın buradan gönderilmesi düşünülüyor, getirilmesi değil. Yani onların herhalde zihinleri bizden çok daha fazla gelişmişti diyeceğiz eğer mantık bu olursa. Ama o değil, bu bir ilimdir. İlimle bu bir ilimdir. İlimle ama o değil, bu bir ilimdir. İlimle Kudüs'te bulunan bir alim Yemen'de olan bir tahtı ışın hızıyla oraya getirdi, olduğu gibi getirdi. Yani bu tip şeyleri biliyoruz ama bu bugün olmaz değil.
Şimdi bunu nereden biliyoruz hocam?
Kur'an-ı Kerim'den biliyoruz.
Ha, bakın başka şahit var mı?
Ha, başka şahit de şöyle olacak. O sonra oturacağız, bu konunun prensipleri üzerine çalışacağız. Yani bu zaten yani nasıl
Nasıl olabilmiştir diye.
Evet. Şimdiki bilim zaten bunun olamayacağını söylüyor.
olabilmiştir diye olamayacağını söyleyemez. Şimdi bakın siz demin dediniz ki bilimin her şeyi bilinmez ama maşallah sizin hiç bilmediğiniz bir şey yok.
Hayır hayır.
Yani kim ne diyorsa o konuda son sözü söyleyecek kadar bilgi sahibi oldu.
Hayır. Hocam bakın çok önemli bir şey var. Bir laf vardır. Halep oradaysa arşın burada.
Tamam işte ben bakın orada tamam ama orada onun yapabilmek için o konunun uzmanlarıyla birlikte yıllarca çalışmak lazım.
Ha, şimdi o zaman yapıyorsa gelin yapalım. Tamam. Ben fizikçi değilim.
Yıllarca, yıllarca çalışmak lazım.
O kadar uzun süreceğini zannetmiyorum.